Patronun istediklerini yapman lazım.
Ama şöyle de bir gerçek vardır. Bunu hepimiz biliriz ki sekreterini siken çayını kendi doldurur.
Rica ederim.
İyi günler arkadaşlar.
Görüşürüz.
İyi günler.
Teğmen, teğmen, teğmen.
Teğmen, teğmen.
Kordi, Kordi.
Kordi, Kordi Bey geldi.
Ay, hava soğudu ya. Acayip soğudu hava.
Allah kor bir
Nasıl ya?
Haber verin.
Diyor Igor seni görmese sikecek yok bilmem ne.
Bir şey diyeceğim, bu senaryo bana çok tanıdık geldi bu arada.
Evet evet.
Şimdi olacaksa ben uzaklaşayım çünkü göreceklerime yaşım olabilir.
Arkadaşlar, Arkadaşlar ben ben iddiaları açıyorum.
Gözünü kapat.
İşte bir igor bir igora çakıyor.
Ben ben bahisleri açıyorum.
Oo, iki dakikada Igor olduk amına koyayım.
He.
Nasıl gidiyor işler nasıl?
Ne olsun? Allah'a şükür. Bir şekilde yuvarlanıyoruz.
İyi,
Sen ne oldu? Bana bak, şey diyeceğim, benim telefonun şarjı azalmış da.
Ne oldu? Ee?
Öyle var mı sende şarjör falan?
Şarj.
He.
Şarj.
He, şarj.
sekiz farkı arıyorum da.
Şarj.
Telefonun şarjı.
Telefon şarjları çok sıkıntılı vallahi ya. Görüşürüz bırak. Elinde mi?
Götten taksi buyurun.
Evet buyurun, sizi yan taksiye alalım hanımefendi. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Açık bıraktım ama olsun.
Ben onu kapatırım. Hanımefendi.
Baba sikerim yolladığın hanımefendi.
Oğlum.
Baba siktir git.
Oğlum.
Oğlunun amına koyayım baba. Çok acil müşterim çıktı, gitmem lazım. Söz verdim, sabahtan sözüm vardı.
Allah Allah, neyse.
Ne oldu ki? Ne var? Alo.
Merhaba, kolay gelsin. Taksici
Merhabalar. Ee, gibi.
An Orospu çocuğuna da vur. Yenge bu a- amına koyduğum telefonda harita yok mu hiçbirinizin ya?
Çalışmıyor.
Herkes Herkes bana konumunu X, Y, Z ekseniyle anlatmaya çalışıyor.
niye bağırıyorsun?
Ben nereden anlayabilirim?
Yenge benim de önümde direksiyon var. Hadi bul beni bakayım şehirde. Şehrin her yeri otoyol. Önümde otoyol var. Ne demek yenge ya? Luna Park.
Ay.
Yengem tamam, bir dakika sonra beni tekrar arasana. Ben arayacağım seni yenge.
Süper kahraman iniş yaptım. Selamünaleyküm. Nerede diğerleri? Ortalığın karışmasını istemiyorum.
Dur.
Konuşmak istiyorsan bana yok onun çalışanı bunun çalışanı deme. Seni alırım yanıma. Tasmayı bağlarım, çalışanım ederim, anladın mı? İtim ederim seni. Amına Çakalı.
Havla lan! Havla!
Havla! Amına kodum çakalı. Sahibim var burada. Amına kodumun iti. Gel buraya. Gel. Amına koydum senin bu saatten sonra. Senin bu saatten sonra amına koydum. Orospu çocuğu gel buraya. Gel siktim senin ananı bekle. Bekle bekle amına kodum çakalı gel.
Ya!
Ben bu çocuğu siktim. Hazırlanın.
Igor, Igor çok sinirlendi.
Hazırlanın, ben siktim bu çocuğu.
Igor, Igor.
Abi bir şey diyeceğim.
Alalım mı yavaştan?
Bir dakika, Dünya Kupası'na bile otuz iki ülkeden takım gidiyor. <laughs> Amına kodumun kavgasına seksen iki milletten geldiler. Şampiyonlar Ligi bile lisans soruyor amına kodum.
Bankanın Bankanın öyle Erasmus'a döndü abi.
Onda bile belli bir ortalamayı yakalıyorsun.
Efendim.
Her ülkeye gidemiyorsun öyle.
Alalım mı efendim?
Şey baba.
Lan benim kelepçeyi siz mi aldınız?
e, Kelepçeyi ben aldım. E, sıfır on birin bagajına da tasma koydum.
Hayatım bir saniye, bu bagajda bir şey unutmuş da. Ya
Sen şu arabayı bir şuradan çıkarsana ya. Kim daraldı bunu burada?
Tamam çıkarayım.
Şimdi normalde şöyle bir şey var. Ee, bilirsiniz ki üç beyazdan uzak durmamız gerekiyor. Bunlar nedir?
Ee, tuz, un, şeker bildiğim.
Hayır, koko. <laughs> Evet, tuz, un, şeker. Bunlardan üçünden uzak durmanız gerekiyor ya.
Evet.
Ee, bu şehirdeyseniz de üç durgundan uzak durmalısınız. Bu Efecan Durgun, Altan Durgun, Beço Durgun. Eğer böyle isimler duyarsanız derhal oradan uzaklaşın, olur mu?
Olur. Peki siz kimsiniz?
Ben Efecan Durgun.
E ben şimdi buradan nasıl uzaklaşacağım?
İşte öyle mecbur burada.
Ya bir kola alayım kendime, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Tamamdır.
Tamamdır.
Oradan nereye gideceğim? Bana da kola getirsene gelirsen.
Tamam getiririm getiririm, sıkıntı değil.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne demek, görüşürüz.
Getirme getirme.
<laughs> Getirme getirme.
Bu konuyu bak.
Of.
Ay nakitim yok üstümde biliyor musunuz?
Başka yöntemlerle de ödeme yapabiliyorsunuz.
Yöntem tercihleriniz nelerdir acaba?
Ee, I know very good place. Bir saniye hanımefendi.
Ekrem'cim kolay gelsin. Bizim içeride bir müşteri varmış da. Eyvallah, sağ olasın. Hamile mamile değil oğlum. Millet fazla para versin diye yapıyorum. Very good place bak. Bayağı sessiz sakin. Kimse yok.
Hı.
Ne oldu, bir kurudun kaldın?
Adam niye kapattın ışıkları?
Ne abi, ne ödeme yöntemi?